Hak erenler dualarımızı kabul, matemlerimizi makbul eylesin. Şimdi duaya geçiyorum. Bismillah Allah Allah. Nimet-i Celil, bereketi Halil, şefaati Resul, ihanet Ali, Ali. Artsın eksilmesin, taşsın dökülmesin, bu gide ganisi gele. Hak Muhammed Ali bereketini vere. Yiyenlere helal ola, yedirenlere delil ola. Kazanıp getirenlere, pişirip kotaranlara hayır ve senat-ı nur iman, aşk-ı sevk ola. Hayır ve hizmet sahipleri hizmetlerinden şefaat bulalar. Emekleri zayi gitmeye. Ahirete göçen cümle geçmişlerin Rahman ve Rahim olan Allah rahmet eyleye. Nuru Nebi, Kerem Ali, Gülbengi Muhammed Pirimiz Hünkâr Hacı Bektaş Veli. Kerem Evliya, Hak Gerçek Erenler demine. Devranına hür, lokma hakkına, sofra hürmetine, evliyalar keremine, cömertler demine gerçeğe hür. Tutmuş olduğunuz matem orucunuzu Allah kabul eyleye. Allah sevdiklerinize, sizlere ve ailenizi bağışlasın. Muratlarınız hasıl, dualarınız kabul olsun. Gerçeğe hür.